Şimdi de alışverişe gidiyorum kızçeler. Kimsenin parasıyla alışveriş yapmayacağım. Kendi paramla deterjancıya gidiyorum. Öyle yani. Konuşacağız. Her gün kısa kısa bir şeyleri çıkacak ortaya. Her gün kısa kısa. Özet de olsa, şey de olsa öğrendiğimiz her şeyi burada sizlerle paylaşacağım. Öğrendiğim her şeyi. Hava da soğumuş. Montumu giydim gene. Oh, üşüdüm. <laughs> Şimdi şunu da söyleyeyim. Ee, Ofelia doğruları konuşuyor. Niye pis pis yorumlar yapıyorsunuz kadına? Sussa mıydı? Daha mı iyi olacaktı? Susmadığı için bir kötü oluyor. Kendi pis fikrinizi kendinize saklayın ya. Niye doğruları konuşan herkes kötü duruma düşüyor? Söyler misiniz bana? Sustuğu zaman iyi mi olacaktı? Kadın bir şeyler biliyor ve herkese paylaşmak istiyor. Çünkü herkesin canını yaktı. Bu bu kadar basit yani. Niye kötü kötü yorumlar yazıyorsunuz? Utanmıyor musunuz siz hiç? Bilmediğiniz bir konu hakkında nasıl bu kadar kendinizi ya da o pisliği haklı durumuna çıkartmaya çalışıyorsunuz ya? Siz bu musunuz? Bu kadar mısınız siz ya? Herkes mi yalan konuşuyor? Yani bilmiyorum. Bir söyle, söyle laf söylemediğiniz o kalmıştı. Onu da söylediniz, tam oldu yani. Zaten belli. Kimin söylediği, kimin yaptırdığı. Ahlaksızlar. Gidin o kişiyi sorgulayın ya. Doğruları söyleyen kişiyi sorgulamayın. Gidin o kişiyi sorgulayın direkt. Tamam. Geldim temizlikçiye. Kızçeler. Hem alışverişimi yapacağım hem sizinle de konuşacağım, merak etmeyin. Bunları göstermek istedim. Bu çok küçük paket. Şöyle bir bakalım. Çok güzel kokuyor burası da. Sırf temizlik ürünleri var burada. Ay o neydi öyle? Şundan hiç vazgeçemiyorum. Şunun beyazından. Kızçılarım, şampuanlarım bitmiş. Bundan kullanıyorum ben. Elseve. Bayağı da büyükmüş. Kızçılar yüzey temizleyici. Şu Bingo'nun mor renk olan var ya, onu kullanıyorum ben. Bunlar çok yoğun kokuyor. Şu da güzel. Şu çok, bu da çok güzel. Çok fazla parfüm kokuyor. Bundan mı alsam acaba? Bundan mı? Kararsız kaldım. Evet kızçeler, bunun kokusu çok güzel. Bunu almaya karar verdim. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı yazmıyor.
kırk iki beş yüzmüş kızçeler. Borçöz. Bu ne? Tuz ruhu. Bunu ne yapmak lazım biliyor musunuz kızçeler? Bu tuz ruhunu hortumcunun hortumunun ucundan böyle akıtmak lazım. Yansın her tarafı. Bu koli, bu koliyi komple almak lazım. Tuz ruhu. Aspirin var. Aspirin alsam mı acaba? Ben Deniz'e aspirin almaya göndermiştim. Deterjan. Temizlik yapacaktım. Deniz de gitmiş eczaneden bana aspirin almış. Bunlara ihtiyacım yok. Bunlar neymiş? Mavi su. Bu ne? Vit. Çamaşır kolası. Tül perde. Aa, ben perde yıkayacağım. Bu işe yarar mı acaba? Onu kullanacak kadar da kapkara değil ya perdeler. Bir de bunu aldım kızçeler. Bu da Ramazan'a özelmiş ya. Fiyat o biçim. Ne oldu bu tabletlere anlamadım. Fiyatları inanılmaz derecede pahalı. Elde mi yıkasak, ne yapsak? Bu bana bir ay anca gidiyor. Kaç tane varmış? altmış beş tane. Bir ay gitmiyor bile. Bir de bunu buldum kızçeler. Bunu da alıyorum. Çok avantajlıymış. Çok amaçlıymış. Ee, temizlik yapacağız evde. Evde bir temizlik yapacağız. Kalbimizden de. Yani kalbimiz temiz ama e, bazı pisliklerin gitmesi için de uğraşacağız. Ama o pisliğin, bu deterjanlar da yetmez o pisliği temizlemeye. Deodorant alacağım kızçeler. <laughs> Bunda Kotex hediyeliymiş. Tabii ki her zamanki kullandım. Şunu alayım. Kızçeler ne gördüm burada? Ya ben bu sabunları çok seviyorum ya. Kokusuna bayılıyorum. Bunun değil de şu. Bir de şu. Harika bir kokusu var. Bayılıyorum. Oh. Beyaz kalıp sabunun kokusuna bayılıyorum vallahi. Şuna bakayım. Hmm, en güzeli bu. O kadar güzel kokuyor ki. Sabun kullanmıyoruz maalesef. Almayacağım. Yani ben seviyorum da bizimkiler duş jeli seviyor. O yüzden almayacağım sabun. Ay naftalin buldum. Oh, çok güzel kokuyor. Ama tablet değil. Ağdalar da var. <laughs> Ne ararsanız var bu temizlikçide.
Ay petleri çekiyorum, pardon. Au, rüzgar çıktı. Alışverişimi bitirdim kızçeler. Dediğim gibi kendi paramla yaptım. Kimsenin parasıyla yapmadım. Buradan e, son üç dört ay önce benim kanalımdan, benim hayatımdan çıkan kişiler şimdi sadece kendilerini benim kanalda tanıtmak için ya da yeni gelenleri e, vesile edip de lütfen bana gelmesin. Oraya yazdığınız yorumları görüyorum. Diğer kanallarda beni hepiniz kötülediniz. Yerden yere vurdunuz, linç ettiniz. Şimdi sizin benim kanalımda ne işiniz var? Lütfen kanalımı terk edin. Anladınız mı? Siz kendinizi biliyorsunuz. Neler yaptınız ya, neler söylediniz. Şimdi hangi yüzle gelip de, hangi yüzle gelip de oraya yorum yazıyorsunuz ya? Kimi savunuyorsunuz, beni mi? Hayır, beni savunmuyorsunuz. Sadece kendinizi öne çıkartmaya çalışıyorsunuz. İstemiyorum sizi. Bu kadar basit. Ben bu kadar da basit bir insan değilim ya. Beni sen git başka kanallarda kötüle kötüle kötüle, ondan sonra bir haftadır ne değişti pardon, on gündür ne değişti? Ne değişti de sen gelip anında bir U dönüşü yapıyorsun? Kusura bakma ya, yazdıkların hala duruyor orada. Canlı yayınlarda söylediğin sözler, ondan sonra videoların altına yazdığın yorumlar, hepsini gördük. Hepsini herkes gördü. Yani sen onu, siz yani siz diyeyim, siz onu oraya yazdınız. Benim sinirlerimi zıplattınız. Şimdi ne hakla gelip de beni savunuyormuş gibi bir şeyler yazıyorsunuz. Vallahi hepinizin yorumunu sildim. Daha da gene yazmaya devam ederseniz vallahi sizi de engelleyeceğim. İstemiyorum çünkü. Herkesin bir duruşu, bir tarzı olsun. Yani neredeyseniz orada olun yani. Ya beni savunun ya onu savunun ya da tarafsız olun. Ona da gidin izleyin, buna da gidin izleyin. Ama ona göre de yorumlarınızı yapın yani. İnsanı dinden imandan çıkartıyorsunuz. Yani nedir bu arkadaş ya? Ha? Bir tarafa kalkan karılar geliyor beni buluyor ya. Hasta mısınız, rahatsız mısınız? Ben anlamadım gitti. Bu kadar da olmaz yani. Şöyle yapayım. Kusura bakmayın. Duman çıkmadı, şey çıktı. Hava soğuk ya. Şey çıktı ağzımdan, böyle sıcak nefes çıktı kızçelerim benim. Ben alışverişimi yaptım. Ondan sonra şimdi bir arkadaşa gidiyorum. Gidene kadar dedim yolda bir video çekeyim. Ee, kızçelerime bir şeyler anlatayım diye. Evet yani öyle, hiç kimse e, doğruları söyledi. Yani hiç kimse doğruyu söyleyen kişi için kötü yorum yapmasın arkadaş, yapmasın. Çünkü herkes doğruyu konuşuyor. Kimse kimseyle de alay etmesin. Tamam mı? Biz kimseyle alay etmiyoruz. Bizim amacımız bu pislikten herkesi kurtarmak. Sadece bunun. Bunun başka bir şeyi yok yani. Başka bir açıklaması yok. Yani düşünüyorum ya, en son benim hayatımda kim varsa, ben kiminle konuşuyorsam bütün insanları karaladınız ya. Bütün insanları karaladınız. Şimdi yani buna kadar da mı laf uzattınız?
Bir şey demiyorum ya. Siz utanmazlar. Ümran anneme bile neler kondurdunuz, neler söylediniz lan. Şimdi ya hangi yüzle gelip de yazıyorsunuz arkadaş? Hangi yüzle gelip yazıyorsunuz? Kaç tane yüzünüz var sizin? Bunu affedeceğimi mi zannettiniz? Siz çok iyi biliyorsunuz kim olduğunuzu. Çok iyi biliyorsunuz. Sizi asla affetmeyeceğim. Ee, en sonki videomda evet yorumlarınızı gördüm. Sildim. Gördüğümü sildim. Ee, engellemedim. Ona göre bir daha yazarsanız gerçekten komple engelleyeceğim sizi. Hayır, bana şu an iyi yazıyorsunuz. Kötü yazmıyorsunuz. Ama ben istemiyorum. Çünkü siz haddinizi çok fazla aştınız. O yüzden. Ben e, de dedim geçen de. Ben dedim ne ona benzerim, ne buna, ne şuna benzerim dedim. Benim huyum kimseye benzemez arkadaş. Ben bir karar verdiysem beni o kararımla hiç kimse döndüremez. Ben orada ay on takipçim artacak, elli takipçim fazla olacak diye bana hakaret edip küfür edip beni e, başka kanallarda rezil etmeye çalışan kişilerin yorumunu istemiyorum. Bu kadar basit ya, birazcık gururunuz varsa gerçekten o yardakçılığını yaptığınız kişilerin kanalına gidin. Orada yazın ne istiyorsanız, tamam mı? Beni lütfen artık rahat bırakın. Az önce söylediğim gibi ne oldu? Şeyiniz kalkıyor bana gibi. Açık açık konuşturmayın burada. Vallahi konuşurum da. Yeterin artık ya, bir bitin, bir düşün yakamdan ya. Bir düşün. Neyi, neyi merak ediyorsunuz? Ee, aradan geçmiş uzun bir süre. Bakıyorum mesajı gelmiş şeyden, WhatsApp'tan. Niye? Meraklı çünkü, merak ediyor. Araması gelmiş. Açmam. Niye açayım? Sen kaç e, aydır bana destek oldun mu? Ben kendimi parçalarken bana destek oldun mu? Olmadın. Hı? Gittin o kişiyi savundun. Değil mi? O hortumcuyu savundun. Şimdi hangi yüzle ya? Unutmadım arkadaş, unutmadım. Daha en son ne zaman yazdım biliyor musun? Daha şurada iki hafta önce yazdım biliyor musun o yorumları? İki hafta önce bak, çok yakın bir süre içinde. Öyle yani canım kızçelerim. Size bunları söylemek istedim. Şimdi yavaş yavaş yaklaşıyorum geldiğim yere. Sizleri öpüyorum kızçelerim. Allah'a emanet olun. Kısa bir video oldu ama olsun. Kusura bakmayın, biraz fevri davrandım. Ama gerçekten son birkaç gündür inanılmaz derecede hayatımızda değişik şeyler oluyor. İnsanların nasıl değiştiğini hep birlikte görüyoruz işte. Hele ötekini hiç söylemiyorum zaten. Allah, evlerden ırak, evlerden ırak.
Terbiyesiz. Korkuyorum ha. Ee, korkarım ki çok yakında o Edremitli de bana yalvarır ha. Çok yakında. O hiçbir şey söylememiş gibi. Hiçbir şey e, benim adıma hiç video yapmamış gibi. Vallahi onu da yapar o. Aynen öyle. Öpüyorum sizi kızçılarım. Allah'a emanet olun. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.